Demek bana dürüstçe bir başkasından hoşlandığını söyleyecek kadar bile değer vermiyordun ha Selin? Yazık. Sen bu kalbin içinde olmayı hiç hak etmemişsin meğer.
Kalbinden silmek de bu kadar kolay olacak mı dersin Ozan?
Merhaba öğretmenim.
Okul dağılmış. Ama gördüğüm kadarıyla burada dağılan başka biri daha var. Adını kalbine kazıdığın kız yüzünden mi buradasın?
Bir başkasından hoşlanıyormuş.
Ya, buna üzüldüm.
Daha da kötüsü bunu bana kendi söyleyecek kadar bile değer vermiyormuş.
Nasıl yani? Başkasını sevdiğini sana kendisi söylemedi, öyle mi?
Hayır öğretmenim. Ama inkar da etmedi. Aslında söyledi ama düzgün bir açıklama yapamadı. Neyse, zaten artık hiçbir önemi yok. Yemin ettim, bundan sonra hiçbir kıza aşık olmayacağım.
Dayım ne derdi biliyor musun? Bak evlat derdi. Aşka her tövbe ettiğimde Beşiktaş'tan denize bir taş atsaydım, şu anda Üsküdar'a yürüyerek geçebilirdik.
Ben kararlıyım. Bundan sonra aşık olmayacağım.
Olacaksın Ozan, olacaksın. Hem de öyle bir olacaksın ki. Bir gün karşına yüreği iyiliklerle dolu bir kız çıkacak. Sadece güzelliğiyle değil, gözlerindeki ışıltıyla, gülüşündeki içtenlikle, adeta yüzüne yansıyan kalbindeki iyilikle seni daha gördüğün ilk anda aşık edecek kendine. Öyle bir çarpılacaksın ki ondan başka bir şey düşünemez hale geleceksin. Kafanı dağıtmak için öğrencilerin sınav kağıtlarını okumak bahanesiyle okulda kalıp fazla mesai yapmak zorunda kalacaksın.
Öğretmenim, siz aşık mı oldunuz?
Neyse, hadi sen de geç kalma. Ailen merak etmesin.
Peki öğretmenim. Söylediklerinizi düşüneceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim Ozan.
İyi günler.